Kızımız evimize döndü. Minik kızımız için şöyle bir minik alan hazırladık. Biz ne burada alacağız. Yatağı orada, emziği orada. Bizim odamızda olacak beşiği. Kızımın odasına beşiğin yerine şey koydum. Çalışma masasını koydum kızımın. Evet annem ya bana öyle bir şey yaptı. Biz çok güzel bir aile olduk. Evet, çok mutluyuz.
Yat yat, tamam yat.
<laughs>
Emcik.
Kızımız sevdi bence evi. Ben de çok sevdim yani. Çok tatlı bir kızımız var. Bırakıyorum çocuğumu. Kızım sen babanda dur. Dur. Sen babanda dur. Ben de.
Elleme kızım, ağlıyor. Baksana bak. Baksana ağlıyor.
Bakıyorum ya.
Ben şey bir paket pancar dolması.